Ne yaptı Teo, yürümüyor mu artık?
Yoruldu.
Yoruldu. Kim bilir şu kapıya bu ülkeler tarihleriyle övünüyorlar. Bir bakacağım oraya. Bu kapılar en az beş yüz. Şu manzaraya şimdi bakın. Selam arkadaşlar. Nasıl? Yeşilin her tonunu görebildiniz mi? Çok güzeldi değil mi? Şimdi bizim evden arabayla yedi sekiz dakika uzaklıkta bir yere geldik. Burası Kanton Bern'e bağlı küçük bir kasaba. Şöyle gezerken buraya uğradık. Dedik buranın bir görüntüsünü alalım. Çok güzel görüntüler arkadaşlar. Bakın burası bir köy evi, çiftlik evi de olabilir. Burası da bahçesi. Böyle çok güzel bir merdiven yapılmış. Ne yaptı Teo, yürümüyor mu artık?
Yoruldu.
Yoruldu mu?
Evet.
Bizim Teo da çok nazlı ya. <laughs> Hemen yoruluyor, hemen sıcaklıyor.
Yoruldu anne.
Hemen terliyor.
Daha olmamışlar. Biraz var. Bu merdiveni çokmuş ya.
Kocaman bir ağaç.
Buradan çıkmam lazım.
Eskiden buradan atlarla gidiyorlardı Zeynep.
Nasıl çıkmış zavallı hayvancağızlar.
Ya.
Zavallı. Aslında çıkmaya değer ama çok güzel manzara var.
Şuradan da gidebiliyoruz.
Şuradan bir su alayım ben Teo için.
Tamam. İsviçre'nin dört bir yanında böyle çeşmeler var ve bunların hepsinde su içiliyor. Eğer yolunuz İsviçre'ye düşerse böyle çeşmeler görürseniz hiç çekinmeden, hiç endişelenmeden, çekinmeden bu sudan rahatlıkla içebilirsiniz.
Buz gibi.
Hepsi içme suyu.
Teo sana da su vereyim mi? Gel ben su vereyim sana, gel.
Bayağı yüksek. Bayağı yükseğe yapılmış bu.
bin beş yüz doksan dokuz yapımı.
Kaç?
bin beş yüz doksan dokuz.
Evet arkadaşlar. Şurada gözüküyor. bin beş yüz doksan dokuz yılında yapılmış burası.
Onların geçtiği yollardan geçiyoruz.
Evet.
Yüzyıllar önce
Yüzyıllar önce tabii ki o dönemin en zenginleri, kariyerli insanları değil mi?
kimler yürümüş? Hı hı.
Arkadaşlar, bu ülkeler tarihleriyle övünüyorlar. Yani tarihine gidip de dışına klima asmakmış, ne bileyim yanına A V M, böyle uyduruk kıytırık işlerle uğraşmıyorlar arkadaşlar. Koruyorlar. Orijinaline uygun şekilde de renovasyonunu yapıyorlar, koruyorlar. İşte bu şekilde ecdatlarına, atalarından kalan yadigarlara bu şekilde sahip çıkıyorlar. Şurası da bak, şu yeşil alan da parmağımla göstereyim, orası mezarlık. Şimdi bakalım nereye giriyoruz bu kapıdan. Bu kapıdan girdik. Böyle bir avlu gibi bir yere geldik. Burası teras. Şu manzaraya şimdi bakın. Şu akan derede serinlemek için yüzüyorlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tipik bir İsviçre coğrafya, yani yerleşi imar planı. Tipik bir İsviçre imar planı dersek daha doğru olur.
Bak şurada şey var. Bir bakayım mı?
Neymiş Zeynep bu?
Bakmam lazım.
Hı, hapishaneye benziyor. Bir okuyalım bakalım.
Defenkiselli, evet.
Hapishane miymiş burası?
Evet.
Evet arkadaşlar, buralar hapishaneymiş daha önce. Kapıya bak. Hapishane kapısı böyleymiş ha. Kim bilir, kim bilir şu kapıya ne insanları hapsettiler buralara, değil mi?
bin sekiz yüz, bin sekiz yüzlü yıllarda kullanılmış hapishane olarak.
bin sekiz yüzlü yıllarda hapishane olarak kullanılmış. Bu bölüm herhalde sadece burası. Şöyle
Burası gözetleme kulesi gibiymiş olsun.
şura gözetleme, hapishanenin gözetleme kulesi herhalde burası. O şekilde kullanmışlar.
Yani herhangi bir saldırıya karşı.
Şeyini kaleyken
Gözetleme kulesi gibi, evet. Durmuş. Vay be. Manzarası da süper. Değil mi?
çok
Gel burada bak, bir dakika dur. Ben bir resim çekeyim.
buradan gidersek şöyle bir manzara var arkadaşlar. Bu gördüğünüz yer Laupen. Şuradan da çıkalım. Evet. Bir kat daha yukarı çıkmış olduk.
Demek ki şu kule buranın gözetleme görevini yapıyormuş. Sonra da hapishaneye çevirmişler buraları bir süre. Böyle. Evet, kapıdan giriyoruz şimdi. Ve girdik. Böyle bir genişlik, bir ferahlık geldi arkadaşlar. Hemen şurada bir kapı var. Bir bakacağım oraya. Bu kapılar en az beş yüz yıllık arkadaşlar. En az. Bura böyle bir yer. Gözetleme yeri. Şuradan, buradan dışarıyı gözetliyorsun. Evet. Müzeymiş arkadaşlar. Burası müze. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Kapalı olduğu için içine giremiyoruz tabii ki. Böyle bu şekilde. Bakın burada yine bir su akıyor. Burada da bak kuyu suyu varmış burada da. Kuyu suyu çekiyorlarmış önceden. Evet. Şimdi burayı güvenli şekilde kapatmışlar. Sembolik olarak da şu kovayı koymuşlar. Bu gördüğünüz ağaç direkler, ağaçlar bence orijinalinden beri duruyor. Şu taraftan gidiyor. Söylediğim gibi arkadaşlar, böyle akan suları güvenle içebilirsiniz. Oh be. Çok güzel. Mesela bak şurası renove edildiği belli bakın. Ama ne? Orijinaline yakın. Orijinaliyle birebir şekilde yapmışlar. Güzel güzel. Şimdi müze olarak kullanıyor.
Amt diyor.
Açılış kapanış saatleri var.
bin altı yüz kırk sekiz.
O zamanlar kullanılmış. Böyle her güzel bir tavsiye ederim.
Müziksiz. Hop. İşte bu kadar. <laughs>
Güzel. Çok güzel yani.
Gerçekten. Buradan da geliş var. Bizim geldiğimiz yerden de geliş var. Burada da bu tür broşürler hazırlamışlar. İşte bu Laupen Belediyesi'nin hizmetleri bunlar. Bak tuvaleti açık. Tuvaletler açık. Burası erkekler için. Şurası kadınlar için. Bak orada balkon yapmışlar.
Hı hı. Müze miymiş burası şimdi?
Burası müze. Açılış kapanış saatleri var.
Aa, gelelim mi bir kere? Aa.
Evet arkadaşlar, yeni yerlerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın.